Her insan hayatının belirli dönemlerinde yeterlilik sınavına girer. Bugün senin sınav günün. Eğer Tunca olmaya devam etmek istiyorsan dünyanın en zor oyunlarıyla yüzleşip kendini ispatlaman gerek. Ya ne alaka Tunca olmakla zor oyun? Senin için hazırlanan sınav bu. Kimsin kardeşim sen? Mızmızlanmayı bırak. Tanıdığın herkes bu sınava girdi. Sen bile. Ama nasıl? Sınavı geçersen sınav hafızandan silinir ve hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam edersin. Yani daha önce girdiğin sınavı geçtin. Peki ya şimdi? Ya geçemezsem? O zaman bu dünyada hiç var olmamış olacaksın. Doğa kanunları hiçbir zaman bizi terk etmedi. Güçsüzler elenir, güçlüler devam eder. Devam etmek istiyorsan sen de herkes gibi kendini kanıtlamak zorundasın. Karşına çıkacak zorluklarla en iyi şekilde mücadele edebilmen için Excalibur'un gücü seninle olacak. Excalibur E yedi yüz ellinin özelliklerini benimseyecek ve vakti geldiğinde tüm dünyaya anlatacaksın. Sen sınava sponsor mu aldın? Evet. Dünyanın en zor oyunları birinci bölüm Elden Ring D L C radahn. Zorluk seviyesi kabus. Evet, şu an çok manasız bir şey yapıyoruz ama. Hadi bakalım gel. Kaç vuracağım acaba? üç mü? üç mü? Ulan üç vura vura sabaha kadar öldüremem bunu. Kaç kaç kaç. Adil mi şimdi? Ben yumruklarla savaşıyorum. Sen boyum kadar iki tane kılıçla üstüme geliyorsun. üç vuruyorum. üç üç. Gel. Ne oldu? Vuramadın mı? Ya ya ya. Ya vuramıyorsun bile. Oh, bir tane götüne koyduk. Kaç. Ne oldu, yine vuramadın? Söndür o kılıçlarını, söndür. Seni görmeme bile gerek yok. Bu açıdan göreceğim seni. Yüzüne doğrudan bakmaya değmezsin sen. Gel. Aa, vuramadın mı? Ne oldu? İki haftadır tuvalete çıkmıyor musun? O yürüyüş ne öyle? Ha? Bir problem mi var? Seni böyle bekliyorum. Ay vuramadı. Ay. Bak gözlerimi kapıyorum, yukarı bakıyorum. Gel. Gel. Hadi. Gel gel gel. Bak üç yüz saattir yıkanmayan donumla çıktım karşına. Hala vuramıyorsun. Hop hop hop. Kamerayı sana çevirmiyorum bile bak. Bir ara gel sana kılıç kullanmayı öğreteyim. Yok yok, bunun bir şey yapacağı yok. Gel tamam, öleceğim gel. Hop. <laughs> Gel bu sefer öleceğim gerçekten. İçerken öldür. Heh, al intikamını.
Onu fazla küçümsemişim. Bu zorlukta bile kendine eğlence çıkarmayı başardı. E yedi yüz elli ile de çok iyi bir ikili oldular. Onu yıkmak için farklı bir şey denemem lazım. İkinci bölüm Getting Over It. Zorluk seviyesi azap. Şu an gördüğüm kadarıyla sadece mouse'u hareket ettirerek bu tuhaf abiyi ilerletmeye çalışıyoruz ama bu evet, neden zor olduğunu şu an çok iyi anlıyorum. Şuraya koysan. Tamam. Ha <laughs> hayır. Sallanma, dur. Dur, bekle. Bekle. Çok güzel. Tamam. Çık. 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 Dur. Bırak oraya. Ha ha tamam.
There's no feeling more intense than starting over.
Bu kim?
Or if you have to roll, you have to
Bu da bir motivasyon konuşması mı? Sen neden o kazanın içindesin ve çıplaksın ve içinde bitmeyen bir su var? Evet abi bu. Bu kadar. Bu kadar ama bunu böyle götüm götüm gelebiliyor musun? Hayır, hayır. Koy abi. Vallahi oluyor. Çek. Hayır. Hayır oraya da bu. Hmm. Oraya ya. Ya bu kim yaptı lan bu oyunu? Bennett Foddy.
quickly and and they're often too rough and unfriendly to game like.
Helal olsun abi. Çok çok güzel oyun yapmışsın. Bravo. Bravo sana. Senin o gülen yüzüne tüküreyim yani.
They're built more for the joy of building them than
Bravo. Sen de çık şuraya artık, alış. Alış köpek, alış şuraya. Çok sağlam tuttun. Evet. Evet. Bak fırlama. Fırlama, senin kafanı da sokarım o kazana. Hayır. Hayır ulan, mouse'u kaydıracak yer kalmadı. Mouse'u aynı anda... Hayır. Gamepad'e, gamepad'e geçeyim. Ah. Mouse'u kaydıracak yer kalmadı. Burada gamepad duruyordu masada. Sol analoğa dokunup böyle kurtardım. Evet. Abi bu işte. Bu değil, bu değil, bu değil. Hayır bu değil. Deminki, deminki de bu değil. Bunu tek posta yapamayacağız. Hızlı iki hamle la- lazım. Hayır abi tut. Sıkı tut. Sıkı tut, sakın bırakma. Sakın bırakma. Sakın bırakma seni. Hmm, bırak. Hayır, ha, hayır, hayır. Ananın... Bu zorluğa karşı küfretmeden nasıl durabiliyor anlamıyorum. Yanında E yedi yüz elli olduğu için kendini tutuyor olmalı. Lan kaldık. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun geri zekalı ya? Tamam yeter. Tamam. Bu, bu yetti bana. Sonunda ona hasar vermeyi başardım. Yakında pes edecektir. Üçüncü bölüm. Sekiro. Zorluk seviyesi mahşer. Evet çok sağ olun yani. Elden Ring'deki gibi değil. Üç vurmuyor karakterim en azından da. Yani burada fazla vurmak değil ki amaç. Karakter yapmak da değil, duruş bozmak. Yani duruş bozmak için de öyle şak diye finalden sokmamanız lazım beni. Ulan bu herif kolaydı bir de yani. Kolaydı dediğim işinin yanında çocuk oyuncağıydı. Bunu şak diye geçiyordum en son beş sene önce oynadığımda. Al ulan. Al ulan. Bittin. Ah. Ah. <laughs> Havalanma lan öyle. Ha? İki tane koydum diye havalandın mı? Hiç havalanma.
Seni bitireceğim. Sana nefes aldırmayacağım sana. Nefes, nefes. Namussuz. Bir şey kalmadı lan. Bir şey kalmadı lan. Hadi hadi hadi. <laughs> Bu işkence ne zaman bitecek? Daha fazla dayanacak gücüm kalmadı. Eğer devam etmezsem Tunca diye biri olmayacak. Devam etmeliyim. Dördüncü bölüm Cuphead. Zorluk seviyesi acımasız. Tamam, sakin. Hiç acele etme burada. Burada çok çok sakin kalman lazım. Çünkü iki tane bomba var. <laughs> Bir tane mıknatıs var. Ve o bombalar patladı mı hayvan gibi efekt bırakıyor. Seni de patlatıyor. Şu an iyisin. İyisin ama hep iyi kalamayacaksın. Dur. Dur dur dur. Ay, Hadi be kardeşim sen de şu yukarıyı patlatsam rahatlayacağım. Yukarıyı bir patlatsam var ya. Oh güzel. Çok iyi. Çok iyi bak. Çok çok iyi. Küçül. Küçül, çok büyüksün. Çok büyüksün. Sığmazsın oraya. Küçül, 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 küçül. Heh. Kalbini vur. Kalbini vur. Kalbini vur. Vur kalbini. Sık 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 sık. Küçül. Küçül, devam et. Bir canın kaldı. Vur. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ulan öl hadi be. Kalbini vurduk. Kalbini vurduk ama bir canımız var. Allah kahretsin. Allah seni kahretsin. Aman. Aman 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 aman. İçindeki öfkeyi hissedebiliyorum. Onu serbest bırak.
Öfke ve korkunun seni kontrol etmesine izin verme. Pes etmediğin sürece kaybetmezsin. Bunu sakın unutma. Excalibur'un gücü her daim seninle.
E yedi yüz elli haklı. Pes etmemeliyim. Beşinci bölüm. I wanna be the guy. Zorluk seviyesi pislik. Bu oyunun zorluğunu çok duydum ama bizzat oynamamıştım. E ama bu zorluk değil ya. Bu direkt oyuncuya tuzak kurmak yani. Gidiyor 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 gidiyor. Git buraya. E tamam, buranın mantığını çözdük. Bu herhalde en kolay bölümü. Gir buraya. Bulutlara atlayacağız. Tamam. Ananın <clears throat> bu bulutta sıkıntı yok. Ama bunu atladığımız gibi bu düşecek. Bu ya bu pislik ama bu pislik yani. Şimdi Ha? Ha? Ya! <laughs> Bu kadar yeter. Sınav bitmiştir.
Başaramadım.
Ne bir boss yendin, ne de bir bölüm geçebildin.
Hiç var olmamış olacağım. Kimse, kimse beni hatırlamayacak bile. Başaramadım. Başaramadım.
Hayır, başardın. Sınavı geçmek için çok iyi oynaman ya da herkesi yenmen gerekmiyordu. Önemli olan devam etmendi. Tüm zorluklara rağmen devam etmek. Ve sen bunu başardın. Yani o sondaki pes edişi saymıyorum. Sınav bitmişti zaten. Yeterlilik sınavını geçtin. Tunca olmaya devam edebilirsin.
Başardım.
Evet, şimdi yapman gerekeni biliyorsun. Excalibur E yedi yüz ellinin içerisinde on dördüncü nesil Intel Core i yedi işlemci var. Yüksek performans isteyen işler ve tabii ki oyunlar için tasarlanmış güçlü bir işlemci. Oldukça hızlı, yirmi çekirdeğe ve yirmi sekiz iş parçacığına sahip. Temel frekansı üç nokta kırk gigahertz ve maksimum turbo frekansı da beş nokta altmışa kadar çıkabiliyor. Özellikle işlemci kullanımı yüksek oyunlarda farkını fazlasıyla belli edecektir. Ekran kartı tarafında da Nvidia'nın GeForce R T X dört bin yetmiş Super'i var kasanın içerisinde. Anakartımız Gigabyte Z yedi yüz doksan, otuz iki gigabayt D D R beş RAM'imiz var. Depolama tarafında da bir terabayt S S D'miz var. Bunları Casper nokta com nokta t r üzerinden değiştirebiliyorsunuz da. Ve konfigürasyon opsiyonları tüm parçalar birbiriyle uyumlu olacak şekilde limitlenmiş. Atıyorum seçtiğin ekran kartı için alman gereken güç kaynağı neyse o senin minimum limitin oluyor. Yanlışlıkla böyle yetersiz güç kaynağı seçme gibi bir şansınız yok. Kasa içerisindeki fanlar, soğutma sistemi, güç kaynağı hep Excalibur tarafından geliştirilip üretilen parçalar. Benim denediğim ve şu an tanıttığım kasanın anakartı Gigabyte ama Excalibur'un ürettiği bir anakartı da sisteminiz için seçebiliyorsunuz satın alırken. Anakart, kasa, güç kaynağı, soğutma sistemi gibi parçaları Excalibur kendi üretiyor. Ve satışların fazla olduğu kampanya dönemleri gibi istisnalar hariç gündüz saat on bire kadar verilen siparişleri aynı gün içinde üretip testlerini yapıp kargoya çıkmaya hazır hale getiriyorlar. E yedi yüz elliye dönecek olursak kasanın ön camında sonsuz görünümlü şık bir tasarım yapmışlar ve kasa içerisinde hangi soğutucuyu seçersen seç üç adet yüz yirmi milimetre özel aydınlatmalı R G B fanlar var. Kasanın üstündeki R G B tuşuyla da ışık renklerini kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. Cam paneller hariç kasanın yüzeyi özel U V ışınlarıyla kaplanmış, kir tutmayan bir yapıya sahip. Oyun oynamak için önceliğimiz olmasa da hoş bir özellik gıcır gıcır gözükmesi. Satış sonrası hizmet tarafında da sekiz şehir ve dokuz farklı noktada cihazınızı götürebileceğiniz servisler var. Elden getirdiğinizde bir saat, kargolu gönderimde de yirmi dört saatte servis imkanı sunuyorlar. Siz götüremeyecekseniz de Türkiye'nin her yerinden cihazınızı kargo ile ücretsiz teslim alıp servis yapıp geri gönderiyorlar. İstanbul veya Ankara'daysanız ücretin size ait olduğu bir motokurye hizmetleri de var. Hem Excalibur'un kendi ürettiği hem de diğer markalardan satın aldığı tüm parçalar için iki yıl garanti veriliyor.
Ama beş yıl boyunca parça stoğu tuttukları için garanti içi veya dışı mutlaka bir çözüm seçeneğiniz oluyor. Servise gitmeyi gerektirmeyecek problemlerde de Excalibur destek hattından çözüm alabiliyorsunuz ve bir problem olmasa bile ömür boyu performans garantisi kapsamında bilgisayarınıza altı ayda bir bakım yaptırma hakkınız da var. Kasamızın linki ve detaylı sistem özellikleri açıklamada. Ayrıca Casper nokta com nokta tr'den tüm Excalibur ürünlerine ait farklı kampanyaları, avantajları da takip edebilirsiniz. Bir dakika, sınavı geçersem tüm bunların hafızamdan silineceğini söylemişti. Ama her şeyi hatırlıyorum. Bu imkansız. Böyle bir şeyi tek bir kişi yapabilir. Yoksa... Yoksa o düşündüğüm kişi mi?